Sevgili arkadaşlar, bugün de çok güzel, minicik bir gülen dondurma çizeceğiz. Evet, tatlı, minik, gülen bir dondurma. Ama bu harika bir dondurma olacak. Boyalarımızı hazırlıyoruz o zaman. Evet, hazırlayalım. Böyle çevirelim. Şimdi dondurmayı çiziyoruz. İlk önce böyle bir şey yaptık, tamam mı arkadaşlar? Sonra böyle yaptık. Böyle de yaptık. Sonra tam bu kısımdan böyle yaptık. Sonra bakın üst kısımlardan böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yaptık. Böyle de yapıyoruz. Evet, şimdi diğer gözüne geçelim. Tek gözlü kalmasın güzel dondurmamız. Küçük burnuşunu da çizelim. İsterseniz çiller de yapabilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu dondurmaya benzediyse renklendirelim. Evet arkadaşlar, işte ben yaptım. İsterseniz üstüne dondurma yazısı da ekleyebilirsiniz. Ben eklemek istiyorum. Evet, dondurma yazısı eklerken biraz da süsledim. Bence güzel oldu. Başka bir resim videosunda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ve hoşça kalın.